Yerde kapattım anne. Anne bir de kapattım.
Hı hı.
Kapattım bile.
Aferin anneciğim. Oraya koy, ben yerine koyacağım.
Hmm, güzel.
Magst du auch?
Ya.
Tamam.
Al.
Yumurta da haşlıyorum sana.
Ben de sevgimden yiyeceğim.
Magst du auch das Gleiche?
Kendim, bir de ben kendimi, belki ben de kendimi, ben de kendim,
Evet, senin tabağın burada bak. Yumurta da haşlayacağım sana. Bundan yapayım mı sana?
ben, ben de, evet bana bundan yapsın gibi.
Tamam. Das ist lecker, gell, Zeyd?
Ya, lecker.
Bu annenin.
Bana,
Şimdi Zeyd'e de yapalım.
bak benim bir tane daha peynir.
Evet, das kannst du essen, wenn du willst.
Ya. Ben büyüyeceğim, yaşasın.
Ya, buraya da yumurtan gelecek.
İki tane ya. Sen iki tane yiyorsun.
Ve yepyeni bir vlogdan selam canlar. Biraz telefonun sesini kısayım yoksa çok sesli konuşacağım. Ee, bugün günlerden salı. Evet, salı canlar. Günlük rutinimize adapte olmaya çalışıyoruz. <laughs> E, zaten vlog da yükledim. Eve döndüğümüz e, günün vlogu değil de ertesi günün vlogunu. E, ben bugün ne yaptım? İşlerimi hallettim. İşte Zeyd Mirza ile kahvaltı yaptık. Bugün de kreşe gitmedi. E, bu hafta sanırım hiç götürmeyeceğim. Haftaya da annemgilde olacağım. Yani aynen gitmeyecek kreşe. Yani şimdi bu iki gün götürmeye gerek var mı yok mu bilmiyorum açıkçası. Çünkü geç yatıyoruz gerçekten. Tatilden kalma bir alışkanlık. Ve geç uyanıyoruz. Hani çocuğun uykusunu da bölmek istemiyorum açıkçası. O yüzden biraz tatilin tadını çıkarsın. Yani bir ay falan evde kalmış olacak. Çünkü iki hafta Türkiye'deydik. Şimdi bu bir hafta gitmeyecek. Bir hafta annemlerdeyiz. Tam dört hafta oluşmadan tatil olmuş olur. Yani acelemiz yok. Ee, yine gider kreşine. Ee, zaten okul değil. <laughs> Ee, ben de şimdi dediğim gibi işlerimi hallettim. Zeyd'i banyo ettirdim. Ben de bir duş aldım. Saçlarımı dün yıkamıştım. O yüzden bugün e, yıkamadım. Ee, saçlarım gerçekten o kadar böyle şey olmuş ki bakın o kadar kurumuş ki havuzdan, denizden, güneşten şu hale bakın, süpürge gibi saçım. Bildiğiniz süpürge gibi, acilen bakım yapmam lazım. Ama bir vakit bulamadım. Güzelce ne yağ falan sürelim. Şimdi ben hazırlanacağım. Dışarıda birkaç işim var Semanur bacıyla. Ee, onunla buluşacağım. Semanur'u da bu arada gördüm ben Türkiye'den geldiğim gün bize gelmişlerdi akşamüstü.
Anne soğudu.
Orada görüştük. Efendim annem.
Anne soğudu.
<laughs> Zeyt. Ee, Zeyt Mirza'yı da halasına bırakacağım benim işim olduğu için.
Bismi.
Yani kızlarla buluşacağım.
Anne snik anne.
Bir şeyler halletmemiz gerekiyor.
Bismillah.
Ee, Zeyt Mirza'yı halasına bırakacağım.
Hala
Aras'ın yanına, değil mi Zeyt? Şu saçımı bir toplayayım çünkü hava yanıyor.
sen? Anne sen?
Ben de geliyorum annem, ben seni götüreceğim.
Sen mi geliyorsun?
Evet. Zeyt tuvaletin geliyorsa tuvalete git annem.
Allah. Hadi gidelim. Allah seni.
Dur gideceğiz bak, hazırlanıyorum.
Allah seni.
Bu arada bir yandan da e, şey bulaşık makinesi için adam gelecek, tamirci. Onu bekliyorum. Gelsin de bir yapsın. Yarından sonra da adam tatile gidecekmiş. O yüzden bugün gelecek.
Arkadaşlar. Ben göremiyorum.
Yani bugüne her şeyi böyle sığdırmaya çalışacağım.
Ben göremiyorum.
Saçımı böyle topladım. Yani bu havada en iyisi bu şekilde. Şimdi güneş kremi süreceğim. Bir takipçim de sormuş hangi güneş kremini önerebilirsin diye.
Pembe şekilde aldık. Pembe şekilde aldık.
Ben birçok güneş kremi denedim.
Desene pembe şekilde.
Zeyt neden hep bir şey konuştuğumda bölüyorsun?
Pembe şekilde aldık.
Ay arkadaşlar vallahi.
Ağlama.
Bioderma'da <laughs> ağlamıyorum annem. Bioderma'nınkini kullanıyorum bu aralar. Çok marka denedim maalesef.
Oturayım mı?
Bende hepsi sivilce yapıyor ama bir şekilde korumam gerekiyor cildimi. Çünkü hep e, ben oluyor güneşten. Bakın yüzüm çok benleniyor yani. Hep böyle çıkıyor güneşten iyi korumadığımda. O yüzden mecbur yapacağım.
Yapışkan.
Sürüyorum yani her gün.
Merhaba.
Şöyle bolca.
Merhaba.
İçinde de az kalmış.
Merhaba.
Güneş kremi süreceğim. Ruj yaparım. Biraz da aldık. Tamam. Şöyle sürelim güzelce.
Nereye mi?
Hı, makine de durdu. Akif'in spor ayakkabılarını yıkıyorum. Yıkadım daha doğrusu.
Anne.
Kaşlarımı biraz taradım.
Anne burnuna bakayım burnuna.
Burnuma mı?
Evet.
Neden?
Burnu ne güzel.
<laughs> Burnum niye güzel mi? He?
Üşübile ne güzel üşübile.
Zeyt.
Yeter şapka takayım.
Dur anne, her şey şapka takma çünkü saçım bozulur o zaman. Sen kendine tak.
Bakayım.
Şöyle bir pıt şey yapalım.
Saçını niye öyle yaptım?
Kapatıcı.
Dost dost dost
Bunu şu an hiç yıkayamayacağım. Şöyle buradan azıcık aydınlık versin bari yorgun halime. Kuru kuru da yani.
Toplayacağım.
Ne oldu?
Neyi toplayacağım?
Hey Zeyt!
Neyi toplayacağım? Toplayacağım.
Annem niye hepsini döktün? Bir tane. Ama gideceğiz birazdan Zeyt.
Ama hepsini toplayacağım.
Ama gidecektik aşkım. Şöyle lip tint uygulayacağım, renklendirici.
Ama bir şey, ama bir şey olmaz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
He, sana göre hiçbir şey olmazsa.
Buradaki katlayayım.
Tamamdır. Bugünkü soft makyajım budur. Şimdi saçımın önünü de yapayım da. Ay, bu ne? İki tel saçı yaparsan olacağı bu. Ya alt tarafı yapışmasın istedik be.
Ne? Oo.
Zeyt, rezalet oldu annenin saçı.
Ne?
<laughs>
Ben ne söylüyorum? Anne sen topla.
Ha? Canlar biz tramvaya bindik. Birazdan görümcemlerin oradayız. Malum araba Akif'te oluyor işe gittiği için. Şimdi bir durağımız kaldı. Şu an Neula'dayız. Oberla'da ineceğiz. Değil mi Zeyt Mirza? Daha demin de başımıza bir olay geldi. Yani gerçekten hiç başıma gelmez. Ama o kadar boşluğuma gelmiş ki tatil sonrası. Acel, annem yavaş. Aceleden bilet almadım. <laughs> Ve biner binmez biletçi geldi. Yani ilk defa bakın kaç senedir Viyana'da yaşıyorum. Hep böyle alırım. Herkes der hani gelmez gelmez ama ben hep alırım. Bugün bu stresten tatil sonrası böyle unuttum, almadım ve ceza ödedik.
Hadi bak bu bala.
<laughs> Zeyt, Zeyt ceza ödedik değil mi annem? Çıkacağı varmış. <laughs> Olsun, sağlık olsun, ne diyeyim. Olabilir bazen böyle şeyler. Evet, obala annem, obala.
Bu bala.
Şimdi gidelim. Zeyt Mirza kuzenlerinin yanına gidecek. Ben de Semanur bacımla buluşacağım. Ay kızlar, yandım.
Saçımı iyi ki toplamışım. Şu an tramvayın rüzgarından ne hale gelmiş tabii. Hem sıcak hem rüzgar birleşince böyle oluyor. Ay takıldı. Ay tokam düştü ya. Allah. Zeyt Mirza'yı halasına bıraktım. Hemen çıktım. Ee, şimdi tekrar bizim o tarafa geçiyorum. Semanur'la buluşacağım. Ee, bir iki saatlik bir işim var. Ondan sonra gider oğluşumu alırım. Yani en fazla iki üç saat. Bakalım. Ay çok sıcak. Keşke klima çalışsa. Biz Sevoş bacımla buluştuk arkadaşlar.
Hello.
Zaten dedim ilk gün geldin diye, o zaman görüştük. Ama o gün vlog çekmedim, fark ettin mi?
Ha, aynen. Aynen. Yorgundu bacım yani bayağı yorgundun.
Aynen, bayağı yorgundum. Zeyt Mirza'yla benim gözlerim böyle. <laughs> Arkadaşlar öyle bir işimiz vardı, kağıt kürek diyeyim. Onu hallettik. Ee, Zeyt Mirza da halasında. O, onlar özleşmiş kuzenleriyle biraz oynuyorlar.
Aynen. Benim oğlum da halasında.
Bize işimiz aynen o da halasında.
<laughs> Evet, o da halasında.
Doğru ya. Ee, valla öyle şimdi biraz belki dolaşırız öyle. İki hava alırız. İki içecek içeriz, sonra dağılırız değil mi?
Aynen eve geçeceğiz yavaş.
Aynen. Hani çekecek bir şey de yoktu. O yüzden böyle.
Özleştik arkadaşlar. Bir aydır görüşmüyoruz.
Evet.
Biraz sohbet muhabbet.
Aynen ya. Valla. Konuşacaklar birikmiş.
Hasret giderelim.
Öyle canlar. Neyse. O zaman sonra tekrardan açarız. Canlar biz eve geleli oluyor. Ee, Zeyt bugün berbere de gitti bu arada. Zeyt anne saçını göstersin. Dön bir kenara, vay artist. Ee, döner istedi. Hemen döner aldım oğluşuma. Çünkü e, bu son kaç gündür çok iştahsız.
Bana bak.
Evet annem. Otelde ilk günler yiyordu. Sonra birden yememeye başladı. Sonra ishal falan vardı Zeyt Mirza'da. Ee, ama geçti yani. Sadece iki üç gün falan sürdü. Şimdi tekrar yemeye başlıyor sanırım. İnşallah. Değil mi oğlum? Zeyt Mirza'nın karnını doyurayım. Üstünü de giydireyim. O kadar acıkmış ki. Hemen şimdi yiyor. Zeyt aşağı mı attım annem?
Hı hı.
<laughs> Yesin, üstünü değiştireyim. Giydireyim daha doğrusu. Ee, sonra size otelle ilgili birkaç soruyu cevaplayacağım canlar.
Ama ben bunu istemiyorum, bunu istiyorum makarna. Şibaletli.
Canlar aradan biraz vakit geçti. Ee, en son ben sushi falan sipariş vermiştim. Onu yedim. Zeyt döner yemişti. Yani herkes bugün farklı bir şey yedi. <laughs> Ee, bayağı da çok almışım ne yazık ki. Kaldı bayağı em, sushi. Ama onu gece yerim yani. Kesinlikle böyle Netflix falan izlerken e, onları bitiririm yani. Ziyan olmaz kesinlikle. Yani sushi bizim evde ziyan olma ihtimali sıfır. Yani o derece çok seviyorum. Akif de çok seviyor aslında ama yemek istemedi. O yüzden çok almıştım da.
Ee, sonra belki yeriz. Neyse şimdi ben ne arıyorum? Spreyimi arıyorum, saç spreyimi. Hah, buradaymış. Bir de tarak. Ee, şöyle bir duşumu aldım. Birazcık temizlik yaptım. Vallahi tatil sonrası işler gerçekten bitmiyor. Bu arada yarın annemlere gideceğiz. Şimdi bir saçımı tarayayım. Hatta örmek istiyorum bugün. Saçımı öreyim. Yarına biraz böyle dalgalı olsun. Ee, ufak bir bavul hazırlayacağım. Yani bir buçuk haftalık. Ee, öyle. Vallahi seviniyorum yarın annemlere gideceğimiz için. En azından bugünden böyle her şeyimi e, halledeyim dedim. Zeyt Mirza'yı da birazdan uyutacağım. Ee, ben size asıl canlar şeyi cevaplamak istiyorum. Gelen soruları. Bir önceki vlogda demiştim hani otelle ilgili e, sorularınız varsa yazın diye. E, oradaki soruları birazdan telefon telefonumdan <laughs> açacağım ve e, cevaplayacağım sizler için. Doğrusuyla gerçekten. Hmm, bakalım. Şu saçımı bir yapayım. E, o zaman size daha çok konsantre, yani sizde daha çok konsantre olabilirim. Önce bir bunu halledeyim. Açacağım tekrar biraz. Evet canlar, saçlarımı taradım, sonra öreceğim. Hemen e, soruları açayım ve cevaplayayım sizler
Gel bir. Gel babacığım buraya gel be.
Oturacağım.
için.
Diyor bir gel bir şey diyeceğim. Bir gel
Tamam gel yanıma
Oturacağım.
buraya sen ha.
oturabilirsin, gel.
Oturacağım ama.
Ha, annenin yanına oturuyor.
Gel.
Yok düşeceksin oraya.
Şimdi videoyu bir açalım. Yanıma gel annem. De kafam gözükmüyor ki.
Ne anlatacak ya şimdi?
Ben gözük.
Şey, sorular cevaplayacağım da.
Ben gözükmüyor.
Ama Zeyd'in kilodu gözüktü. Vallahi
Zeyt
Ben göz
ev biraz sıcak, çocuğu da pijama
şimdi.
gözük.
giydiremedik.
E ne yapalım bu sıcakta aşkım.
Yani bu sıcakta.
Ben gö ben
Şimdi bakalım.
Tamam babacığım
görmüyorum.
Anneciğim görmen lazım değil, otur.
öyle değil, düz otur. Evet.
Ben nereye gireyim?
Evet. E, hemen ilk sorudan başlıyorum. İsim okuyayım mı acaba? E, başlayalım. Zübeyir, Zübeyde sormuş ki otelde ve otelin dışında yapabilecek olan turlar, e, geziler var mı? Otel yemekler, içecekler nasıldı? Konseptler var mıydı? Otelin temizliği vesaire ve yetişkinler için yapacak yapacak neler var? Öncelikle e, otel Belek'teydi. Yani Antalya Belek ve etrafında mesela şöyle söyleyeyim, Land of Legends on beş dakikaydı. Hatta on on beş dakika, yani bayağı yakın aslında. Bu sefer çarşıya falan hiç gitmedik. Yani en son e, iki sene önce Antalya'ya gittiğimizde Lara'daydık. O zaman çarşıya herhalde bir on beş yirmi dakikaydı ama Belek'ten ne kadar inanın bilmiyorum. Ee, onun dışında tabii ki böyle turla, yani otel üzeri de ayarlayıp gezmeye gidebilirsiniz. Atıyorum o şelaleler falan var. İşte Antalya'nın bu görebilecek şeylerini otel üzeri de ayarlayabiliyorsunuz. Ama tabii ekstra ücret veriyorsunuz ona göre de. Ya kendiniz gidersiniz ya da hani, e, turla da yapabilirsiniz.
Onun dışında yemekler nasıldı? Yemekleri dış restoranlar hep gerçekten aşırı lezzetliydi. Yani çorbalar olsun, pideler olsun, yemekleri beğendik. Aslında akşam yemeği de hep lezzetliydi açık büfe. Ee, ama açık büfede e, bir noktaya değinmek istiyorum. Yani lezzeti okey, gerçekten lezzetli, ona bir lafım yok. Sadece e, daha çok çeşit olabilirdi. Yani böyle büyük bir otele ben daha çok seçenek beklerdim. Hani yine herkese göre bir şeyler var ama böyle diğer otellerle kıyasladığımda daha az gibime geldi. Ya da bilmiyorum, böyle e, her yerde farklı bölgelerde yemekler var diye mi bana öyle geldi? İnanın bilmiyorum. Ee, onun dışında şey, neredeyse her gün aynı yemekler vardı. Sadece e, şey oluyordu mesela, atıyorum e, günlerden bugün atıyorum pazartesi ve Çin günü. E, bir köşesi sushi falan oluyor. Sonra ertesi gün Meksika oluyor. O köşe Meksika köşesine dönüyor. E, Türk gecesine dönüyor. İşte çiğ köfte, midye falan. Hani bunlar tabii her otelde var. E, böyle vardı. Onun dışında diğer yemekler hep aynıydı bence. Bir de çocuklar için böyle ayrı bir büfe var ama büfede hep böyle makarna, kısır vesaire vardı, patates ama nuggets, bakın bir haftadır oradaydık. Sadece bir defa nuggets vardı. Bir de tatilde çocuklar bazen böyle se- şey seçici oluyor. Ee, özellikle Zeyt Mirza ve nuggets sadece bir kere vardı haftada. Onu belirteyim. Yani daha çok böyle e, dolgunlaştırabilirlerdi menüyü. Ee, otel temizliği temizdi. Yani hiç böyle kirli bir yere rast gelmedim gerçekten. Yani iyiydi o konuda. Ee, yetişkinler için yapılacak neler var? Ee, öncelikle o çiçek bar var ya, hep orada takılıyorduk akşamları. Orada nargile içebilirsiniz, canlı müzik dinleyebilirsiniz. Hep saat e, on buçuk mu on bire kadar canlı müzik oluyor. Saat on birden sonra da yetişkinler için disco var. Oraya tabii çocuklarla da katılabilirsiniz bu arada. Ee, onun dışında saat akşam dokuz dokuz buçuk gibi e, arenada arkada şey var, gösteri oluyor. E, işte hani şovlar falan var e, çocuklara, yetişkinlere. E, ama hiç çekemedim onu size. O da her otelde var zaten. E, böyle aynen bu soruyu cevapladım. Devam e, okuyayım bir saniye. Başka sorular da var. Şu an sadece otelle ilgili olanları cevaplamak istiyorum. Dilan e, yazmış ki selam Rümeysa, otele ne kadar ödediniz? Ben şimdi rezervasyon yapmak istiyorum. Ama sekiz bin eurodan başlıyor. Bu doğru mu acaba? Yani şu anki fiyatlar nasıl inan bilmiyorum. Biz ne kadar ödedik ondan bahsedeyim. Ee, biz üçüncü ayın sonunda dördüncü ayda aldık. Yani üç ay önceden rezervasyon oluşturduk. Ee, bir haftalığına Akif, ben, Zeyd E, iki bin yedi yüz euro ödedik otele. E, bunun içine tabii ki de bilet yoktu yani, sadece otele. Ama yine o otel için hani çok da şey değil yani. Çünkü fiyatlar sanırım şimdi daha yüksek. Tam sezonu galiba şu an. Bilemiyorum ama dokuzuncu aydan sonra eminim düşer yani tekrar fiyatlar. Ee, öyle ödedik. Sonra Antalya'ya uçağımız da zaten hani ekstraydı. İşte iç aktarmalı Kayseri Antalya'dan aldık. Kayseri Antalya'ya, Antalya'dan Viyana'ya aldık. O biletlerimiz de yaklaşık yani gidiş geliş tüm biletlerimiz bin beş yüze geldi hemen hemen. Ee, bence biletler çok pahalı. Bir de zaten artık Zeyt Mirza'ya da ayrı bilet aldığımız için daha da ödüyoruz yani. Daha çok ödüyoruz haliyle. Ee, sekiz bin euro biraz çokmuş açıkçası ama, e, kaç kişi ve kaç oda olduğuna da bağlı aslında. Bize dediğim gibi bir oda, e, iki yetişkin ve bir çocuk. Bir de bizim odada balkon yokmuş. Ben bunu bilmiyordum. Ekonomi olarak geçiyormuş. E, balkonlular da sanırsam bir beş yüz euro falan, e, ekstra ama gerek duymadık çünkü odada hiç zaman geçirmiyorduk. Ee, onun dışında e, Rümeysa kolunda iki salıntısı bileklik var. Tatilde kolundalardı. Solmada yapmadılar. Nereden acaba? Link atar mısın? <laughs> Otelle ilgili değil ama cevaplayayım. Bu ikisine diyor sanırım. Ee, bunlar Boyaka markası. Gerçekten de çok güzeller yani, kararma yapmadılar. Linklerim eğer unutmazsam inşallah. Ee, şimdi bir diğer takipçim de yazmış ki ben de hayatımda ilk defa gideceğim seneye otele, biraz bilgi verir misin? Otel parası hariç kaç euro götürmeliyiz? Öncelikle e, all inclusive, e, bu yani all inclusive rezervasyon yaparsanız zaten e, her şey içinde dahil oluyor. Sadece özel ücret atıyorum ne? Masaj, nargile, sonra spa'ya falan girmek isterseniz onlar özel ücret olarak geçiyor ama diğer tüm şeyler içinde. Eğer otelin dışından gezmeyeceksen, yani sadece otelde vakit geçireceksen havalimanından otele taksi veya ne bileyim işte transfere ücret veriyorsun ve tekrar havalimanına gidince hani o zaman tek oteldeysen yani bir yani şu an tabii şey konuşmak istemiyorum ama yani bir iki yüz üç yüz yeter aslında ama e, gezeceksen de ona göre bütçeni tabii ayarlaman gerekiyor. Çünkü hep taksiyle insan bir yere gidiyor. Veya ne bileyim dışarıda bir şey yersen falan. Ama biz bu sene sadece bir kere çıktık, gerek duymadık. O yüzden e, tam bir bütçe veremeyeceğim açıkçası ama otelde paraya ihtiyaç yok zaten. E, onun dışında hemen bakıyorum başka. Hmm. Şimdi sorular karışık olduğu için ha, e, havlu veriyorlar mı ya da yanımıza götürmek mi mantıklı? E, havlu veriyorlar, bornoz veriyorlar. Yani her şeyi onlar veriyor zaten, e, all inclusive olduğu için. Bence boşuna yük etmeyin derim yani. E, böyle. Onun dışında <laughs> Rü-, Rü-, em, merhaba Rümeysa, total ne kadar tuttu? Yani otel dediğim gibi iki bin yedi yüz euroydu. Ama üstüne bir de işte biletlerimiz, şimdi bir hesap edeyim. bin beş yüz, iki bin yedi yüz otel, e, dört bin iki yüze geldi şu an sadece bilet ve otel. Em, bir de bunun tabii orada bindiğimiz taksileri var. İşte ata bindik veya ne bileyim Akif, e, şeye bindi, jet ski'ye bindi. Onlar jet ski seksen euroydu. At, e, elli euroydu. Yani bunlar hepsi ekstra ücretler. Hmm. Bir de ben altın falan aldım biliyorsunuz iki bin dokuz yüz euro. Yani rahat bir, yalan olmasın da arkadaşlar. Biz yo daha fazla dokuz bin, dokuz bin euro falan net gitmiştir yani. Hatta belki daha fazla da olabilir. Çünkü Yozgat'ta kaldığımızda da bu arada ha unutuyordum, araba kiraladık beş yüz euroya. Onun tankı var, yakıtı. Sonra ne bileyim, e, gezmeye falan çıktık sürekli. Sonra düğünler falan oldu. E, alışveriş falan yaptık. Yani aynen on bin kesin gitmiştir. Yani o da yani ben altın aldığım için. Yoksa bu kadar gitmezdi. Ama yine de gidiyor yani, pahalı gerçekten. E, otele kaç para verdiniz? Bunu cevapladım. Rümeysa, cildini güneşten hangi kremle koruyorsun? E, Bioderma'nınkini kullanıyorum. Hatta galiba bu videoda gösterdim Bioderma. Yani şu anlık memnunum. İlk başta çok sivilce yapıyordu ama şu an cildim alıştı sanırım. E, onunla korudum cildimi. Eee, başka ne soru var? Başka ne soru var? Hemen bakıyorum. Bir de şeyi merak ediyorum. Koluna ne takıyorlar? Ona bakarak mı yiyecek falan alabiliyorsunuz? Şu renkli bantlara diyor sanırım. O bizim otelde yoktu. Aslında geçen sene gittiğimiz otelde de yoktu. Genelde böyle Antalyalarda otellerde oluyor. Böyle bileklik veriyorlar. İşte sadece giriş çıkışınızda hani emin olmak için hani buradan mı buradan değil mi diye. Yoksa yemekler için değil aslında. Ee, yemekleri öyle de böyle de otele giriş yaptığınızda kimse kontrol etmiyor yani. İstediğiniz saatte, istediğiniz şeyi, istediğiniz yerde yiyin yani. O hiç fark etmiyor. Genelde ama bazı otellerde veriyorlar hani check-in yaptığında onu takıyorsunuz ama bize hiç denk gelmedi. Onun dışında bir soru vardı. Em, sahile uzak gibime geldi yazmış bir takipçim, yani denize. E, bu noktayı da maalesef, e, hiç beğenmedim. Çünkü çok uzaktı gerçekten denize. Yani tamam araba seni götürüyor. Çok da güzel dolaşıyor ama insan yani bence gerek yok o kadar uzak bir, e, deniz olmasına. Çünkü Geçen seneki otelde Vogue Bodrum'a gitmiştik. Resmen denizle sıfırdı otelimiz ve o kadar güzeldi ki ne transferi, hani ne transferi bekledik, ee, ne şey yaptık. Yani hiç stres yoktu. Böyle otelden çıkıp aşağı yürüyorduk, sahildeydik. Ama bu sefer o arabayla tam böyle beş altı dakika sürüyor yani, bayağı sürüyor bence. Hani hemen geçiyor ama daha yakın olabilirdi. Ee, o noktayı sevmedim. Denize biraz uzak olması. Sonra yemekler daha çok çeşitli olabilirdi. Onun dışında etkinlikler de fazla göremedim. Ne yalan söyleyeyim. Hani çocuklar için Kids Club falan var içeride ama e, dışarıda hiç böyle etkinlik göremedim. Sadece birkaç böyle kostümlü birilerini görmüştüm. Ne bir köpük partisi, ne böyle havuzda böyle şarkı, parti hiç görmedim. E, sadece belirli bir saatlerde su sporu falan vardı. Ee, ama bu şeyleri de biraz daha kendini ilerletebilir bence. Daha çok etkinlik yapabilir çocuklar için. Ee, bu konuyu da e, şey yapmadım yani, beğenmedim o otelde. Yani, yani on üzerinden kaç puan veririm? Bu noktalar sayar, yani kısarsam on üzerinden yedi veririm bence. Hani on üzerinden on veremem. Ee, bu bahsettiğim kriterler yüzünden. Ama görünüş olarak on üzerinden on. Ona hiçbir lafım yok. Gerçekten her köşesi çok çok güzel. Ama daha e, yemek konusunda özenli olabilirdi. İşte deniz daha yakın olabilirdi. Ve etkinlikler daha çok olabilirdi. Hani biraz böyle pek çok canlı bir otel değil yani. Yani onu söyleyebilirim. Bu şekildeydi. Umarım tüm, tüm meraklarınızı gidermişimdir canlar. Ee, ve umarım unuttuğum bir şey yoktur. Eğer olduysa da tekrar yorumlara belirtin. Bu arada çok fazla konuşmuşum. Ee, videoyu editleyeceğim. Yarına hazır olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.